Tabii ki çok zor. Yani arabalar asla motora dikkat etmiyor ve Sivas'ta çok daha zor. Çünkü Sivas motora alışkın değil ve kadın kullanıcıya hiç alışkın değil zaten. Onun dışında ben motorları çok sevdiğim için kuryeliğe başladım aslında. Bir aydır çalışıyorum. Genel olarak hiç trafik tecrübem de yoktu. Bu iş sayesinde trafik tecrübem oldu. Onun dışında çok yani iyi gidiyor şu anda. Sadece arabalar dışında sıkıntım yok. Çok şaşırıyorlar. Sivas'ta kadın kurye olmasına gerçekten çok şaşırıyorlar. Ben de evet Sivas'ta ilk diyorum. Bayağı şaşırıyorlar. Ben de şaşırıyorum çünkü kendi memleketimde çok fazla kadın kurye var. Burada ilk defa olmasına ben de şaşırmıştım yani. Da şöyle, motorda biliyorsunuz ki yani kasisler, tümsekler ve çukurlar çok sıkıntılı. Yani hızlı bir şekilde bir çukura girersek bu bizim ölümümüze sebep olabilir ve buradaki yollar gerçekten çok çukurlu, kasisli. O biraz sıkıntı yaratıyor. Onun dışında yağış, hava durumu biraz sıkıntı yaratıyor. Onun dışında bir sıkıntım yok. Yapıyorlar işte hani mesela ışıklarda duruyorum, camı açıyor, son ses şarkı açıyor falan filan. Siz diyor kurye misiniz diyor. <laughs> Diyorum neye benziyorum? Evet kuryeyim falan. Ya çok şaşırıyorlar, her durumdan şaşırıyorlar yani. Mesela benzinliğe gidiyorum. Abla sen diyor nasıl yapıyorsun diyor, nasıl başarabiliyorsun yani tebrik ediyorum falan diyor. Güzel dönüşler de alıyorum. Bazen böyle sıkıntılı durumlar da oluyor ama dediğim gibi iyi ilerliyorum şu an. Yani şu an motor almak için çalışıyorum. Ayrıyeten ev geçindiriyorum kendi başıma. Benim evim var burada. Dediğim gibi abimle yerleştim buraya. Yani şu an motor almak için çalışıyorum denebilir, evet.
Şimdi biz şirket olarak zaten yönetim kadrosunda saha aşamasında benim gibi bölge sorumluları olarak zaten kadınlara çok önem veren bir şirketiz. Bunu neden işte kurye bazında da yapmayalım diye şirketin yöneticilerinin böyle bir girişimi oldu. Aslında hep vardı ama bunu biraz daha gündeme getirerek teşviklerle kadınların daha çok kurye işine yönlenmesini sağladık. Bunun için ayrıcalıklar verildi. Erkek kuryelerin olmadığı kadar kadınlara daha çok ayrıcalık var. Motor ayrıcalığımız var. İzin günlerini seçebiliyorlar, vardiyalarını seçebiliyorlar. Onun dışında işte meblağ olarak biraz daha farklı alabiliyorlar diye bir yönetim kararı var. Kadınların bu sektöre biraz daha yönelmesini istiyoruz aslında. Çünkü erkeklerin egemen olduğu bir yerde yönetimsel anlamda işte misafirler, müşteriler anlamında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ama İrem'in ekibimize katılmasıyla birlikte hem arkadaşların da işe olan motivasyonu ya da ne bileyim işte kendi aralarındaki diyalogları da düzeldi diyebilirim. Güzel yani. Kampanya başlattık. Kadın kuryelerin, kadınlarımızın bu sektöre yönelmesi konusunda şirket elini taşın altına koydu. Ha, büyük şehirlerde ben Ankara'daydım daha önce, görüyorduk. Kurye arkadaşlarımız vardı ama hani böyle Anadolu şehirlerinde bu girişimlerin yapılması kadınlar açısından da iyi. Hem de trafikte insanların biraz daha dikkatli olmasını, yani bu meslekte artık kadınların da olduğunu bilerek trafikte hareket etmelerine belki bir fayda sağlar diye düşünüyorum.